Şimdi arkadaşlar bel fıtığım var, boyun fıtığım var. Ya ben buna ameliyat olmasam geçer mi? Kesin ameliyat olmalı mıyım? Bir, kitabi bilgi belli. Bel fıtıklarının ancak yüzde beşi ameliyat endikasyonuyla geliyor. Geri kalan yüzde doksan beşi daha çok ağrıyla geliyor. En öndeki, e, en öndeki şikayet ağrı. Ama bu sadece izole bel fıtıklarından bahsediyorum. Sadece bel fıtığıysa. Dolayısıyla eğer ağrı kontrol altına alınabilirse ameliyat olmanıza gerçekten gerek kalmıyor. Ee, bazı endikasyonlar var ki kesin ameliyat endikasyonlarıdır. Burada hiç tartışılmaz bir gerçek vardır. Neler onlar? İdrar kaçırma, büyük abdest kaçırma, e, ayağın düşmesi gibi kısmi bir felç ya da bütün tedavi yöntemlerini denemenize rağmen ağrınızın geçmemesi, bunlar kesin endikasyonlar. Son olarak da fıtık parçacığının kanala düşmesi, kopması, yani halk arasında patlaması diye düştüğümüz ama patlama yırtılma anlamına da geldiği için o parçanın, serbest parçanın düşmesi. Bu durumlarda hiçbir yola başvurmadan doğruca ameliyat olmalısınız. Herkesin bilgisi olsun.